Şimdi sevindim diyeceğim de sen ona da kızacaksın.
Yok canım, insan da beni iyice cadı yaptın.
Seviyorum o cadılığını ama.
Ee, sen ne söyleyecektin bana?
Yapma Çiçek, sanki tahmin etmiyormuş gibi.
Ya neyi tahmin edeceğim canım? Ya söyle işte.
İlla açık açık konuş diyorsun yani. Peki. Çiçek, ben senden çok hoşlanıyorum.
Kesin Taner'le. Gösteririm ben sana Çiçek.
Yonca, ben Gülfem'in ofisine gidiyorum. Bir iki saate dönerim. Bilgin olsun.
Tamam Ömer Bey. Hale bak ya. Gülru'nun peşinde Ömer Bey, Çiçeğin peşinde Taner. Ah, ben de burada ömür çürüteyim.
Ne diyeceğim arasam? Hesap sormaya hakkım var sanki. Ben ayrıldım adamdan. Uf, aptal Gülru. Aptal Gülru ya, aptal Gülru. Hah, ne diyeceksin? <clears throat> Efendim?
Sen beni aradın.
Yo. Aa, te- telefonum aramış galiba yanlışlıkla. Ee, benim biraz işim var şimdi, görüşürüz sonra.
Tamam.
Yürü. Ne yapıyorsun burada bu soğukta be?
Ya sana ne? Sen beni mi takip ediyorsun?
Ne takip edeceğim ben seni be? Gülfem Hanım çağırdı. Müşterisi mi ne gelecekmiş? Sekreteri burada olduğunu söyledi. Ondan geldim buraya.
Tamam sağ ol.
Yürü bak, bana Şamaroğlu'nun muamelesi yapıyorsun. Harbiden çok gücüme gidiyor. Kanıma dokunuyor yani. Biz seninle burada insan gibi iletişim kurmaya çalışıyoruz.
Tamam haklısın, affedersin. Kafam karışık biraz.
Kafan karışık. Ya ben senin kafanın karışık olmadığı bir günü görsem harbiden dişimi kıracağım ya. Hayır yani bizde de var kafa. Bizimki niye karışmıyor acaba?
Kafam karışık. Oldu.
Ya benim ne düşündüğümün ne önemi var? Sen ablamla çıktın, unuttun mu bunu?
Keşke unutabilsem, keşke yaşanmamış olsaydı.
Ama yaşandı. Arkadaşım değil, ablam o. Ablamla yattın sen.
Bak Çiçek, ben hayatımda Yonca da dahil buna hiçbir kızı, hiçbir şeyi zorlamadım bugüne kadar. Kendileri istediler, kendileri geldiler. Hiçbiri de umurumda değil.
Ben bunları duymak falan istemiyorum.
Önce lütfen beni bir dinle.
Taner bak, normal arkadaş olarak seni dinlerim. Ama işin içinde ablam var.
Bak Çiçek, ben hayatımda ilk defa bir kıza güvendim, değer verdim. Bana lütfen bu kapıyı kapatma.
İşte tasarımın kraliçesi ve prensesi.
<laughs> Keyfin yerinde olduğuna göre Gülru'dan memnun kaldın sanırım.
Vallahi benim içime sindi. Sen bakabildin mi? Son söz senin.
Gülru beni yanıltmadı. Harika bir iş çıkarttı.
Teşekkür ederim Gülfem Hanım. Güveninize layık olabildiysem ne mutlu bana.
Hadi gel biz oturalım. Gülru. Akif'le burada otururken bana bir kahve lütfen. Sen ne istersin canım?
Hayır, teşekkürler.
Tabii Gülfem Hanım.
Hiç baş başa kalamıyoruz Gülfem. Ne o, benden kaçıyor musun yoksa?
Aa, aşk olsun. İşlerim birikti biraz. Toparlamaya çalışıyorum.
Gülfem Hanım kahve istiyor.
Bu çevreye çabuk uyum sağladın. Dün gece eğlenebildin mi bari?
Sizin kadar olmasa da evet.
Farklı bir yüzünü tanımak benim için şaşırtıcı oldu.
Bende değişen bir şey yok. Ben her zaman böyleydim.
Öyle mi? Haklısın. Ben görememişim.
Sizin pek bir şey görecek haliniz yoktu zaten.
Canım, bu akşama olamadı ama bir dahaki sefere mutlaka güzel bir şeyler ayarlarız artık.
Alacaklarım artıyor ama.
<laughs> Görüşürüz.
Konuşacak bir şey kalmadı sanıyorum.
Bence de.
İyi günler doktor. Görüşürüz Gülru.
Güle güle.
Ömer, hoş geldin. Ne oldu canım? Yüzün asık.
Yo, gayet iyiyim.
Ya ben buradan çok sıkıldım. Hadi bana dışarıda bir şeyler ısmarla.
Olur.
Gülru, kahve iptal. Çanta ve paltomu arabaya getirsinler.
Tamam Gülfem Hanım.
Kahve iptal, çantasını ve paltosunu arabaya istiyor.
İyi. Al bunu sen iç o zaman.
Gülru, ne yapıyorsun?
Hiç.
Ben seni anlarım ya. Ne oldu, bir şey mi oldu? Ha? Doktorla mı aran bozuk?
Sana ne Mert? Bir şey olsa çok sevinirdin değil mi?
Kızım niye sevineceğim ya? Ben senin içini dök rahatla diye söylüyorum.
Oturup Ömer'i sana mı anlatacağım?
Ha, Ömer. Ömer Bey değil tabii.
Of Mert. Al. Kahve. İç.
Kızım ben senin iyiliğin için söylüyorum ben.
Yener.
Ha.
Burada mısın?
Buradayım. Kaç saat oldu kızım ya? Ha? Ya bu saate kadar kaç tane müşteri alırdım ben ya?
Ay sormayan tam çıkıyordum babama yakalandım. Lafa tuttu. Birkaç eşya alıp geleceğim dedim.
Şu halimize bir bak ya. Kaç yıllık nikahlı karımla buluşmak için on tane takla atıyorum yani.
Ay başlama yine. Başlama Allah aşkına başlama.
E hadi sen sadede gel bakalım. Verdiniz mi kararınızı Mesude Hanım?
Yener bak böyle sakin sakin konuşalım tamam mı? Ama haytut etmek yok.
Sadede gel kızım, sadede. Bak gene öyle aynı şeyleri söyleyeceksen benim hiç boşa vaktimi alma yani.
Ya ben istemez miyim analı babalı büyüsün çocuğumuz? Ha? Ya kim ister üvey anne üvey baba görsün?
Kızım görmesin işte, biz de onu diyoruz. Başka bir şey mi diyorum ben?
Ben davayı çekeceğim.
Ha. İyi bari. Biraz akıllanmaya başlamışım belli. Ya az kalsın yuvamızı yıkacaktım be kızım ya.
Ama bana biraz süre ver.
Ya Mesude ne süresi ya? Süre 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 süre. Bu nedir ya? Yok bende süre müre. Allah Allah. Oyun mu oynuyorsun kızım sen benimle ya?
Ya... Ya Yener. Ya çok uzun süre değil, birkaç haftaya ihtiyacım var. Yani böyle Gülru'nun isteme meselesi falan bitsin, ortalık bir yatışsın, babam sakinleşsin, ben konuşacağım.
Gülru'yu mu isteyecekler? Kim istiyor? Ömer Bey mi?
Ay ne saçmalıyorsun Yener? Ne Ömer Bey'i? Allah Allah, babam verir mi Gülru'yu Ömer Bey'e? Bir ahbabın oğlu. Yener, bana biraz süre ver ne olur.
Of of.